Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. İlk gol geldi. Yerden yuvarladı. Topu doksana astı. Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Direkt geçit vermiyor. Çivi gibi çaktı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kafasıyla vurdu. Her top ellerinde eriyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Güzel bir kafa vuruşu. Müthiş karşıladı. Yerden bir şut. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bu gole şapka çıkar. Oyuncuların süper güçleri hayır hayır tribün çekişme had safhada. Direkten döndü. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şansını üst taraf. Gol geldi. Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Vurdu ve gol. Süper güçler tükenmeden gol, gol, gol. Fark gittikçe açılıyor. Gol, gol, gol. Rakibini şaşırtarak yerden gol oldu gol. Direği salladı ve golünü tak. Allah'ım gol. Alttan gol amaçlıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta son düzlük. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top kötü yere gitti. Süper güçler hala.